Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün hem sona kalan star hediyelerimi açacağım hem de beraber birkaç tane maç yaparız ve video bitiririz. Öyle planladım. Yine açtığım Doğu'yu göster. Sırada Max açıyorum. Sonra Hank, Willow. Willow'u açmak istemedim.
In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
Doğu'la değiştirdim. Sonra Max mı? Sonra Willow tekrar açılmaya başladı. Sonra dedim ki Willow kötü, ben Max açayım dedim. Max açıyorum. Sonra da şöhret geliyor. Şöhrete geçmeyi istiyorum aslında. Neyse hemen vakit kaybetmeden dur lan dur. Hayır. Savaş topuna girmemişimdir inşallah. Bu karakterin ultisi çok güzel arkadaşlar. Ultiyi basarsan öldüğünüzde tekrardan doğuyorsunuz. Yani böyle bir şey. Kardeşim mağara arasında doğdun ne işi yok Allah aşkına ya.
Going in at the deep end, my dudes.
Neyse. Bir şekilde yapmaya çalışacağım. Çok fazla. Direkt geliyor. Bana bakıp geliyorlar. Baksana. Mesela sesim geliyordur ya. Şunu hemen alalım.
Dude, that was clutch.
Bana geliyor direkt bu sefer. Oh be, son anda aldım. Abi arda arda nasıl söylüyorlar? Az hasar basmayacağım.
Ah, uh, let's just hang.
Kaçma kaçma kaçma.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Gel lan buraya. Gel buraya. Öleceksin illa. Boş ver. Hemen bir ultimi basıp içeri giriyorum. Hop.
Protein power.
Neyse iyi. Hesaplaşma yaptık. Bakalım son kalan kim? B. B YouTube. Şunları açayım da ben.
Light work.
Şimdi içeride olduğumu biliyor. Bak direkt içeri giriyor.
Hey, take it easy, bruh.
Kolay bir maç oldu.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ha. Görev <coughs> görevlere bakalım. Hmm, görevlerde bayağı görev var. Bulla falan. Buna Bulla oynayabilirim mesela. Boş ver, ben şey, Doğu'u kalacağım. Yeni gelen karakter. Aslında güçlü ha. Ben ilk oynadığımda ilk oynadığımda böyle değil de böyle yuvarlak Jack gibi değil de bir tane daha Doğuk var.
Whoa, my dudes!
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynayan varsa beni izleyenlerden yorumlara I D'mi yazarım, istek atabilirsiniz eğer isterseniz. Şu bana R T bu arada. Ultisi çok fena abi. Gövdesinden çıkıyor ya kafası. Gövdesini vurmazsanız ölemiyor asla. Neyse o orada kutu açsın. Ben geleyim onu öldüreyim, zaten canı azmış.
Hey, kiddie pool, other way.
İnşallah tam... Lan oğlum bu gerçek R T değilmiş ki.
Go easy, keep it cheesy.
Hayır ölmeyeceğim. Canım az. Bir tane Cordelius var.
Just when you thought it was safe, I am too dumb.
Ultimi basayım ne olur ne olmaz. Aa, R T ulti atmış. Nereden attı lan o ultiyi?
Ride the wave of victory, Brohemians! Dude!
Ultideyken bayağı hasar veriyor adam.
Protein power! Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Boşuna uğraşma. Ben şunu bir öldüreyim ya.
I'm jamming, bro.
Tamam, oğlum kaç tane doğuk var lan? Daha demin doğuku ben öldürdüm.
Protein power!
Aman öldürecek beni. Aa, oradan da şey geliyor işte. Oğlum ekrana ne oldu lan?
Hey, take it easy, bro.
Ben de ulti basayım Kardeşim ben de ulti var yani.
Salvation!
Enayi değiliz biz de. Gel buraya. Sen de gel.
Splash damage! Not that serious, bro.
Ben ulti bas. Evet, ikinci turumuzda kazandık. Aslında güzel karakter. Evet açalım. Yine boktan bir şey çıkacak. Evet. Bir efsane bir gizemli gelsin. Ölme, öldürürler adamlar. Ne yapsınlar? Ama zaten efsane çıkması da bir de bir. Binde bir. Ama ben çıkardım yine de. Tamam, beş dakika olmuş daha ya. Birazcık daha oynayalım. Görev yapalım ya, görev. Knockout da varmış. Knockout oynayayım o zaman. Ayrıca başka ne yok harita görevi var? Ödül avı ya da çift hesaplaşma. Knockout'ta da çift hesaplaşma. Knockout'ı açalım o zaman. Doğuk'la oynamak biraz yanlış mı yaptım acaba? Harita sanki Doğuk'a biraz uygun değildi. Neyse. Mandy alırım o zaman. Belki diğer tur Mandy de var bende. Neyse hesapla hava atmaya çalışmayayım. Herkesin bak karşı takıma bakın. Baksanıza. Bizim takıma bak bir de. Buraya.
Whoa, my dudes!
Kesin kaybettik de neyse. Şöyle smoke'tan aksesuar basacağım. Niye atıyorum ben bunu?
Dude.
Lan adamı öldürecektim. Allah aşkına sen öldür. He. Son bir kişi. Sen alırsın.
Ride the wave of victory, Brohemians!
İşte işte. Helal. Alamayacak sandım, aldım lan. Aksesuar direkt basayım ben. O Cartoonus hep aksesuar basıyor. Biraz yetenek atıyor. Aha. Ha tek ben kaldım.
Nice piece of work. Mm, keeping it crispy. Hot dog! Not that serious, bro.
Aman kaybedeceğim abi ya. Siz de hemen öldürdü. O Cartoonus ulti atmasaydı bu arada kazanmıştı.
Riding the wave of victory, Brohemians!
Bu sefer diğer sumo'ya geçeceğim. Abi o adamın ultisi var ya. Öf, abi yetenek şu Cartoonus o aksesuar çok fena ya. Nefret ettirdi bana.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Başka men de alacağım. Lan karakter basmıyor.
Mandy's Candy is my name. Sweetness ain't my game.
Mendy'nin ultisi de güzel. Yani her karakter farklı yetenekler olduğundan dolayı. Ya Mendy'nin atış menzili çok uzun o yüzden. Oo bak adam şeyini Battle Pass'i böyle rengarenk gidince Battle Pass oluyor.
Candy!
Reklam moddan basacağım bunu. Şuradan geliyor. Hepsi oradan geliyor. Karşıda Mandy var ha, ona dikkat etmeyin. İki kişi yani, bir nerede pusuyor acaba? Oğlum adam buradaymış ya. Helal. Onun yeteneği şimdi sıkıntı. İkiniz de yetenek şey sakız alabilir. En usta pusuyor. Yo çıkmış yer. Helal lan. Adam aldı yine.
Tamam aldım ben. Helal. Ha o da şurada gel. Adam burada pusuyor. Aynen bas onu. Ha. Ulti bastı. Hayır. Oo, aldım lan. Tahmin ettim oraya gideceğini.
Like a kid at a candy store. Come on, people, get a move on.
Tamam alalım kırk kredimizi. Bende kaç kredi var ya? Kromatik kredisi. üç yüz kırk dokuz. R T alacağım ya ben.
I'm losing my mind.
beş yüz istiyor. R T, R T isterseniz bir deneyelim.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Dur. Bunu değil.
Oh, you seem lost.
Eğitim alanı. Hiç denemedim. Ben merak etmişimdir.
Please, ask me anything.
Bu menzili bayağı uzun ha. Bir de ateş attıktan sonra bunun üstüne he, daha fazla hasar vuruyor. Şöyle herhalde bak, normal vuruşu kaç? yedi yüz, ondan sonra bayağı vuruyor. dört yüz falan.
Don't mind me.
Bu arada bir de şöyle bir şey var. Hmm, neydi onun ismi? Eğer biri size doğru hasar vermeye başlarsa, yani mesela siz böyle geliyorsunuz ya, adam buradan hasarı buraya vuruyor. Ama o zaman böyle de vuruyor. Bir de tekrardan ultiye dolursanız dönüyor. Ve canınız bin artıyor. Güzelmiş, ben bunu açacağım. Hiç zaman kaybetmeden bir maçta. Hadi. Güzel, bu sefer karşı takım biraz şey gelsin ya. Hep güçlü geldi. Kim geldi? Güzel bir şeyler geldi sanki. Öf. Neyse bize bu adam var. Oo, hem de A iki.
Come on, people, get a move on.
Şöhret acaba ne işe yarıyor?
Now you see how it's done.
What caramel?
İnsan hayırdır lan? Oo, bin yüzün düştü lan. Ne ara benim ben öldüm. Ben öldüm ben. Ben merak etme. Şurada biraz canım da olsun abi.
What caramel?
Ah lan sadece bu kaldı. Abi son anda ya. Ben, çok fena Allah. Ben direkt smoke'a giriyorum.
Neyse vurdum mesela. Abi ne çabuk öldünüz ya. Ultim dolacak hadi. Tek ben kaldım, yardım edin. Lan oğlum ultiyi baktım ya. Ultiyi çok geç atıyor bu karakter ya, yemin ederim.
Come on, people, get a move on.
Başka başka yatırımı alalım karakter. Oğlum enderliğe dön. Hı.
Nice headshot.
Güçlü bir karakter. Chester alayım.
Kind regards. Let's run around and do random things. Go team!
Chester'ın ilk atışı bir tane top atıyor. İkinci atışında iki tane. Üçüncü atışında üçün, üç tane atıyor. Beş farklı da ultisi var. Yani iyi karakter. Oo bizde şey. Bunun ismi neydi ya? Şunun ismi. Lan. Şu ortadaki karakteri.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Now, come on, let me show you how it's done.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Şurada var mı? Mort. Oğlum yardım edin lan.
Oh, so much anger.
Heh sağ ol. Sen olmasan ben ne yaparım? Şurada var. Adam buradan geliyor gördüm onu. Lan ben diyeyim işte. Yeter bak.
Wait for me!
Oğlum kırk beş canım var, yardım et. Kes. Adam o tamam.
Kind regards.
Benim ultimi attım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Son gelen var. Şu maça direkt bir Allah diye girme kanka.
You are worse than Mandy.
Tek atar adam sana. Helal. Tamam tek Mortis kaldı, onu da alırız.
Ripperoni. Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching this? Big reveal!
Yardım et kanka.
Big. Wrong.
Helal. Tamam bir knockout şeyi bitti görevi.
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere.
Başka görev bakalım. Şuradaki karakter görevlerine Shelly.
Let's go get him.
Shelly bu arada da güzel ya. Şey alacağım. Neydi onun ismi? Para atan böyle. Onu alacağım. Onun ultisi bayağı güçlü. Nerede acaba?
Göremiyorum. Körüm ben. Vallahi yok. Ha var.
You break it, you bought it. Another day, another dollar.
Kaç dakika oldu? on beş dakika oldu. Son maçımızı atalım o zaman. Çok uzun olmasın. Az karşı iyi yener. Bizim takım da güzel. Ay bir aldım. Willow'un ultisi güzel sadece.
Another day, another.
Yeteni normal atışları Barley.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bildiğim Barley.
Keep it frosty. Oh, I, I have the money. Don't worry. Yes, come only a minor setback.
Ah lan. Canım çok az kalmış.
Oh, I have a refund. Get out of my shop.
Helal.
Mm, you cost me a sale. Open for business.
Tek ben olsun. Alır mıyım lan acaba? Arıyor şu anda. Ne yapacak? Ultisi var bu arada.
<laughs> Everything is fine.
Tamam. Tamam. O bu dipten iyi vuruyor ama. Ultisi de bayağı geniş ha.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Baksana. beş metre.
Uh, you know, just take it up with my accountant, please.
Ah lan. On iki oha. Ne yaptınız lan? Neyse. Ha bir tamam son yeteneğim.
You break it, you bought it.
on elmas. yüz elli elmasım var. Ben şey atacağım. Battle Pass. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir Brawl Stars videosu istiyorsanız görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.